Aile danışmanlığı eğitimi aldınız, kuramları öğrendiniz ama hala o soruyla baş başasınız. Gerçek bir danışanla karşılaştığımda şimdi ne yapacağım? İşte bu eğitimi tam da bu soruya yanıt bulmanız için hazırladım. Bugüne kadar kullandığım ve işe yaradığını gördüğüm teknikleri bir araya getirerek hazırladığım bu eğitimde teorik bilgileri pratiğe nasıl entegre edeceğinizi göreceksiniz. Ayrıca bu eğitimi özellikle lisanslı psikoloji dışında, yani sosyoloji ve çocuk gelişimi gibi disiplinlerden olan aile danışmanlarının alanda daha güvenli çalışabilmeleri için etkin bir uygulama rehberi olarak hazırladım. Online gerçekleştireceğimiz bu eğitimde danışanlarınızın duygu ve düşünce dünyasını ve bununla birlikte ilişki dinamiklerini anlamaya yardımcı olacak teknikleri kullanmayı öğreneceksiniz. Ayrıca zihinsel kalıpları fark ettirip dönüştürecek bilişsel teknikleri görecek. Bunun yanında duygusal regülasyonu destekleyen hem bilimsel hem de alternatif yaklaşımları içeren çalışmaları bütünsel bir yaklaşımla uygulamayı öğreneceksiniz. Yani sadece danışanlarınızı dinlemeyi değil, danışanlarınızın değişim sürecine daha aktif nasıl katkı sağlayacağınızı keşfedeceksiniz. Çok sık karşılaşabileceğiniz duygulardan öfkeyle, değersizlikle, bağ kuramama sorunlarıyla nasıl çalışılır? Hem bireysel hem de ilişki dinamiklerini anlayabileceğiniz testler nasıl uygulanır, nasıl yorumlanır ve sürece nasıl entegre edilir gibi sorular artık sizin için bir bilinmez olmayacak. Eğitimle ilgili bilgi almak ve eğitime katılmak için aşağıdaki WhatsApp hattından bize ulaşabilirsiniz.